Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü projem dekoratif kavanoz boyama. Öncelikle kullanacağım malzemeler bunlar. Kavanozun üzerine stencil şablonla bir desen çıkaracağım. Yalnız şablonun bütün olarak kullanmak zor oluyordu. Düz bir zemine kolay oluyor ama böyle kavanoz tarzı zeminlerde çalışmak zor oluyordu. O yüzden desenini kestim. Önce kağıt bantla kavanoza sabitliyorum hareket etmemesi için. Eğer bu işe yeni başlıyorsanız bunların spreyleri oluyor, yapıştırıcı spreyler. Onlardan kullanabilirsiniz. Böylelikle daha kolay çalışabileceksiniz uygulama yaparken. Desenimi sabitledikten sonra rölyef pastayla üzerini kapladım. Böylelikle kabartılı bir desen elde edeceğim. Kapladıktan sonra fazlalıklarını şöyle bir sıyırıyorum. Ve kurumadan bantları kaldırıyorum. Ve desenim gördüğünüz gibi oluştu. Kenara bulaşanlar olabilir. Onları da kurumadan ıslak mendille temizleyebilirsiniz. Kavanozun her yerine aynı desenden uygulamayı tercih ettim. Aslında o başta gösterdiğim puantiyeli deseni uygulayacaktım. Fakat sonra fikrimi değiştirdim. Tek bir desen olsun istedim. Ve dört köşesinde aynı desenle uyguladım. Normalde birkaç saate kuruyor. Ben garanti olsun diye bir gün beklettim. Ve boyamaya geçtim. Biliyorsunuz akrilik boya kullanıyorum. Burada kullandığım renk Rich markasının Osmanlı kırmızısı. Aslında yine yeni başlayacaksanız süngerle boyamayı tercih edin. Bu bulaşık süngeri de olabilir. Ben biraz böyle aceleci davrandım. Çabucak olsun bitsin istedim. <laughs> O yüzden fırçayla boyamayı tercih ettim. Yeni başlayacaksanız ama fırçayla izler bırakabilirsiniz kavanoz üzerinde. O yüzden dediğim gibi süngerle boyayabilirsiniz. Kavanozu boyadım. 2-3 kat artık hani kapanana kadar boyuyorsunuz. Ben 3 kat boyadım. Tamamen kapandıktan sonra kurumasını bekledim ve bu gördüğünüz eskitme kremi uyguladım üzerine. Yani wax uyguladım diyeyim.
Benim kullandığım renk kahverengi. Sert kıllı bir fırça kullanıyorum eskitme yaparken. Bazı yerlerine belli belirsiz sürüyorum. Bazı yerlerine yoğun sürüyorum. Üzerinden şöyle kuru bezle de siliyorum. Ve bu şekilde bir görüntü elde etmiş oluyorum. Şimdi eskitme işlemi bittikten sonra metalik renkle biraz şöyle deseni falan ortaya çıkartmak istedim. Bu eskitme tekniğinin yoğun ya da az olması tamamen tercihe kalmış. Daha böyle koyu bir görüntü elde etmek istiyorsanız daha yoğun sürebilirsiniz. Yani benim amacım burada biraz daha boyutlu bir görüntü vermekti. Eskitmek değildi açıkçası. O yüzden az sürdüm ben. Yine desenimi koydum. Üzerinden fırçama çok az boya alıyorum. Birazını böyle siliyorum. Az miktardaki boyayı da desenin üzerinden gezdirdiğim zaman ışıltılı bir görüntü elde etmiş oluyorum. Aynı boyayı kavanozun kenarlarına da uyguladım ama biraz daha yoğun sürdüm. Uygulama bittikten sonra normalde vernik atılması gerekiyor. Ama ben bu mat halini biraz daha fazla sevdiğim için vernik uygulaması yapmadım. Temizlerken de nemli bir bezle sildiğimde herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Ve gördüğünüz gibi uygulama bitti. Jüt ipine ahşap boncuklar geçirdim. Kavanozun boğaz kısmına bağladım. Bu şekilde süslemek istedim. Bu tamamen tercihe kalmış. Elinizde hangi malzemeniz varsa onunla uydurabilirsiniz süslemeyi. Yeterli uzunluğa geldikten sonra da kavanozun boğaz kısmına bağladım. Ve bu şekilde projemi tamamlamış oldum. İçerisine canlı veya kuru çiçek koyulabilir ya da mutfakta kullanılabilir. Basit ama güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yanındaki zil işaretine tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.